Parlak fikirler bir ürün yaratır. Dahiyane fikirlerse bir sektör. Fazla mı iddialı oldu? Ee, bu bir Z B S reklamı. Türkiye'nin en çok tercih edilen zemin boyası. Orası su götürmez. Kendisi de su geçirmez. Sağlamlıksa bilin ki endüstrinin demir atları ilk adımlarını Z B S üzerinde atıyor. Üretenler der ki çark durursa dünya durur. Z B S bunu bilir. İki saatte kurur. Sürçülisan ettikse affola. Maksadımız başarılarımızı büyütmek değil, aklınızda canlansın diye küçültmekti. Başka nasıl anlatabilirdik ki imzamızı? üç milyon metrekare zemini boyadığımızı.
Arma Yalıtım. Isı yalıtımında Isparta'nın arması, markası.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı çok bulutlu, aralıklı öğleden sonra kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlı geçecek. Isparta merkezde gündüz on beş derece, gece altı derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz on beş, gece yedi derece. Atabey gündüz on dört, gece yedi derece. Eğirdir gündüz on beş, gece on bir derece. Gelendost gündüz on beş, gece sekiz derece. Gönen gündüz on dört, gece üç derece. Keçiborlu gündüz on üç, gece beş derece. Senirkent gündüz on altı, gece beş derece. Sütçüler gündüz on beş, gece on bir derece. Şarkikaraağaç gündüz on altı, gece dört derece. Uluborlu gündüz on altı, gece altı derece. Yalvaç gündüz on altı, gece beş derece. Yenişarbademli gündüz on beş, gece yedi derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.